Şayet teravih namazlarına devam eden biriyseniz, birazdan izleyeceğiniz kişilerle karşılaşmış olma ihtimaliniz %50. Kalan %50 ihtimal ise bu kişilerden biri sizsiniz. Jet imam. Bazen cemaat korkusu, bazen alışkanlıklar, bazen yeni rekor denemeleri. Niyetler farklı olsa da sonuç hep aynı. Nefes nefese bir teravih ve yitirilen sevaplar.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sekizciler. Hatimle 8 mi kılsam, hatimsiz 20 mi? Ben en iyisi hatimsiz 8 kılayım. Zaten 8 kılan da var.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahümme salli ala seyyidina.
Oncular. 8. rekatta çıkarsam şimdi millet yan yan bakar. 2 rekat daha kılayım da daha masum görünürüm.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hacı emmi. Camiye getirdiğiniz çocukları zapt edemiyor musunuz? Hiç rahat durmuyorlar mı? Merak etmeyin, bu amcalar onları sizin yerinize terbiye eder. Zeki sekizciler. 8 kılsam yeter ama şimdi bizimkiler gittiğimi fark eder. En iyisi vitirden önce geri geleyim de çakmasınlar bari.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Rüku savaşçısı. Her vitirden önce yanlış yapmamaya azmeder ama göğünü namazda tutmak o kadar kolay olmasa gerek.
Allahu Ekber.
Işıklar altında sönmüş gibiyim, dostlarım içinde yalnız biri.
Allahu Ekber.
Geyrikçi. Ne yerse yesin, ne içerse içsin, hiçbir şey onu camiye gelmekten alıkoyamaz. Sarımsak hadisini bilmeyince ne olacak başka?
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Türkiye'de her yıl teravih namazlarında yaşanan aşırı hız ve dikkatsizlik sonucu meydana gelen kazaların %70'i huşu kaybıyla, %28'i sevapsızlıkla sonuçlanmaktadır.
Teravih kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım.
Teravih kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım.